Değerli vatandaşlarım, geçtiğimiz hafta içinde TÜİK tarafından hazırlanan, açıklanan Haziran ayı enflasyon rakamları ortada. Sözde milli ekonomi ve faiz karşıtı tavırla yönetilen para politikasının enflasyonda ülkeyi ne hale getirdiğini hep birlikte yeniden gördük. Enflasyon TÜFE'de yüzde on iki virgül altmış iki ile hedefin iki buçuk katından daha yüksek bir düzeyde gerçekleşti. Faiz düştüğünde enflasyon da düşeceğine inanan akıl bir yandan tutarsız ve aşırı müdahalelerine devam ediyor, diğer taraftan kurumların kapasitelerini, yetkinliklerini ve itibarlarını tahrip eden hoyrat ve sorumsuz yönetim anlayışı ile maalesef enflasyonda Türkiye'yi ekonominin diğer konularında olduğu gibi yeniden doksanlı yılların karanlığına doğru sürüklüyor. Hayat pahalılığı, büyümede, işsizlikte ve gelir dağılımında karşı karşıya olduğumuz ürkütücü tabloyu sadece daha vahim hale getiriyor. Enflasyonda ilk günden bu yana tavrımız ve duruşumuz netti. Bir hükümetin topluma karşı işleyebileceği en büyük ekonomik suçun yüksek enflasyona göz yummak olduğunu söylüyoruz. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçtiğimiz son iki yılda birikimli tüketici fiyatları enflasyonu yüzde otuzun üzerinde gerçekleşmiştir. Ücretler o düzeyde artmadı. Gelir o düzeyde artmadı. Bedelini kim ödüyor? Halk ödüyor. Korona kriziyle birlikte yıllık enflasyon gelişmiş ekonomilerde yüzde sıfır virgül dört, Türkiye benzer ülkelerde yüzde dört virgül iki düzeylerine kadar gerilemişken hükümetin yüzde on üç düzeyindeki enflasyona bakıp her şey çok güzel, Türkiye büyük bir sıçramanın eşiğinde söylemiyle siyaset yapıyor olmasını en hafif tabirle acıklı ve trajik bir durum olarak görüyoruz. Ekonominin durduğu, iş yerlerinin kapandığı, insanların evlerine mahkum olduğu böyle bir dönemde enflasyonu artırmayı başarmakta ancak bu iktidar gibi liyakatsiz ve ekonomi cahili biri tarafından başarılabilirdi. Siz döviz alımını zorlaştıracak vergiler ve yasaklamalarla iki üç haftada bir yeni gümrük tarifeleri yayımlayıp yüzde otuzlara ulaşan ilave vergi artışlarıyla deliği yamamaya çalışırken millet bir yandan işsizlik ve yoksulluk, diğer yandan belini büken enflasyonla her şeyi bir kenara not ediyor. Enflasyonda yaşanan sorunlara ek olarak bugün hükümet ve Merkez Bankası'nca birlikte uygulanmakta olan parasal genişleme politikalarında önümüzdeki dönemde enflasyona ilişkin göstergelerde daha derin sorunları beraberinde getireceğini açık bir biçimde görüyoruz ve uyarıyoruz. Tekrar tekrar uyarıyoruz. Merkez Bankası'nın geçtiğimiz üç ayda menkul kıymet portföyündeki artış yaklaşık altmış üç milyar Türk lirası. <coughs> Menkul kıymet portföyünün Merkez Bankası bilançosu içindeki payı yüzde on biri aşmış durumda. Korona sürecinde bizim de içinde bulunduğumuz gelişmekte olan ülkelerde de belli şartlar sağlandığında parasal genişleme yapılabileceği, eski ezberlerle bu sürecin aşılmasının zorluğu bugün tüm kesimlerce kabul edilmekle birlikte bu politikayı uygulayabilmek için belli şartlar olduğu da açıktır. Nedir bu temel şartlar? bir. Güven veren kurumsal çerçeve. iki. Bu kurumsal çerçevede çalışan bağımsız bir Merkez Bankası. üç. İyice kontrol altına alınmış enflasyon beklentileri. dört. Sağlıklı bir dalgalı döviz kuru rejimi.
Bu dört temel şartı okuyunca bile parasal genişlemenin bu haliyle bizde neden çalışamayacağı, önümüzdeki dönemlerde nasıl daha büyük problem beraberinde getireceği gayet açık değil mi? Türkiye bağımsız bir merkez bankasına ve enflasyonla mücadeleyi ciddiye alan bir ekonomi yönetimine yeniden kavuşana dek uyguladığı her politikanın maalesef ağır bedellerini halk ödemeye devam edecek.